Karada, denizde ve havada kendisinin ve dostlarının ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye sahip Türkiye'ye ulaşmaya az kaldı, bunu da ifade etmek istiyorum.
Yunanistan her gün deniz ve hava sahamızı ihlal ediyor.
Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknoloji ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir.
Türkiye ise geliştirdiği radar ve savunma sistemleriyle Yunanistan'a gözdağı veriyor.
Doğu Akdeniz'de biz şu ne diyor, bu ne diyor değil. Biz ne diyoruz? Biz buna bakıyoruz.
HAVELSAN'ın geliştirdiği tamamen yerli sahil gözetleme yönetim sistemi Türk karasularında kuş uçurtmuyor. İnsan kaçakçılığı, sınır ihlalleri gibi yasa dışı tüm hareketler ve deniz trafiği bu insansız gözcülerin radarına takılıyor. HAVELSAN'ın geliştirdiği sahil gözetleme yönetim sistemi denizlerdeki yasa dışı hareketleri tespit edip hızlı müdahalede etkin rol oynuyor. sekiz bin kilometrelik kıyı şeridi engebeli ve zorlu bir coğrafya. Sadece devriye ekipleriyle birkaç yüz metre ötedeki hareketleri izlemek zor ve zaman alıcı. Tespit ve teşhis işlemi sahillerde kurulan insansız radar istasyonlarıyla istasyonlara kurulan radarlar ve elektro-optik algılayıcılarla sağlanıyor. Projede işbirliği yapılan tüm kamu kurumları denizlerdeki gemi hareketlerini takip edebiliyor. Alarm oluşturulan gemilere sahil güvenlik botları tarafından gerekli müdahale yapılarak suç henüz girişim aşamasında engelleniyor. Bu insansız istasyonlarda toplanan veriler Ankara'daki harekat merkezine aktarılıyor. Türk sularındaki hareketler bu sistem sayesinde merkezden anlık olarak takip ediliyor. Proje tamamlandığında denizlerdeki tüm aksiyon, ihlaller, trafik, yasa dışı hareketler tek merkezden görülecek. Bunun sayesinde devletin tüm ilgili kurumları bu sistemden faydalanabilecek. Bu sisli sınırlarda her gün onlarca ihlal gerçekleşiyor. Yunanistan'ın Ege Denizi'nde uluslararası hukuku ve insan hayatını hiçe sayan faaliyetleri de bu insansız gözcülerin radarında. Yunanistan'a karşı siper hava savunma sistemleri de yakında faaliyete geçecek. S dört yüzlerin ise Yunanistan taraflarına konuşlandırılması sık sık gündeme geliyor. Türkiye, bir yandan kısa süre içinde milli muharip uçağın hangardan çıkışına Bayraktar Kızıl Elma, Bayraktar T B üç, Hürjet ve Atak ikinin ilk uçuşlarına, Gökbey helikopterlerinin ilk teslimatına şahitlik edecek. Şimdi gelin, Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılına hangi savunma sanayi ürünleriyle girdiğine yakından bakalım. Türkiye'nin savunma ve havacılıkta son yıllarda ortaya koyduğu gelişim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında zirveye çıkacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda güvenlik güçlerine yerli ve milli imkanlarla en gelişmiş araç ve ekipmanları kazandırmaya çalışan Türk savunma sanayisi yaklaşık bir yıllık dönemde birçok projede kritik adımlar atacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından yürütülen ve Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçak, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştırarak hangardan çıkacak. Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan ve iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli devreden çıkarılması düşünülen F on altı uçaklarının yerini alacak ve parça üretimleri başlayan Milli Muharip Uçağın ilk uçuşunu iki bin yirmi beşte yapması, iki bin yirmi sekizde göreve başlaması amaçlanıyor. Türkiye projede yeni nesil bir uçakta olması gereken düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyonu benzeri teknoloji alanlarındaki çalışmalar sonucu beşinci nesil bir muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip ülkeler arasına girecek. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ise on sekiz Mart iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacak. Montaj faaliyetlerinde sona gelinen ve yer testlerine hazırlanan Hürjet, dört prototipte uçuş testleri gerçekleştirecek ve iki bin yirmi beşte ilk görevini yapabilir seviyeye ulaşacak. Hürjet, tek motorlu, tandem ve modern aviyonik suite'e sahip kokpitiyle üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlandı. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan T otuz sekiz jet eğitim uçaklarıyla akrotim gösterilerde kullanılan F beş uçaklarının yerini alması, üç bin kilogram faydalı yük kapasitesine sahip hafif taarruz uçağı konfigürasyonuyla da F on altıların yakın hava destek ve savaş eğitim uçağı rollerini paylaşması hedefleniyor. Bu dönemdeki bir diğer önemli gelişme ise ağır sınıf taarruz helikopteri Atak ikinin ilk uçuşu olacak. Özgün olarak geliştirilen yüksek mühimmat taşıma kapasitesine sahip ağır sınıf taarruz helikopteri, sıcak hava ve yüksek irtifa, gece gündüz ve buzlanma koşulları dahil tüm zorlayıcı koşullarda görev yapabilecek. on bir ton ağırlığında bir nokta iki ton mühimmat taşıyabilen otuz milimetre topu bulunan helikopter, taarruz, yakın hava desteği, hava-yer muharebesi, silahlı eskort, hava-hava muharebesi, müşterek taarruz operasyonları, silahlı keşif ve gözetleme görevlerini yerine getirebilecek. TUSAŞ bu yıl ayrıca Gökbey helikopterinin ilk teslimatını gerçekleştirecek. Jandarmaya teslim edilecek üç helikopter göreve hazırlanıyor. Gökbey, Mevcut ihtiyaçlar yanında geleceğin operasyonel gereksinimleri göz önünde bulundurularak gelişmiş aviyoniklerle üstün performans ve kullanım kalitesi için tasarlandı. Yüksek yük kapasitesine sahip geniş kabin alanıyla bu helikopter, dünyanın dört bir yanındaki sivil ve askeri kullanıcıların muhtelif görev profillerinin icrası için kolaylıkla konfigüre edilebilecek. Baykar tarafından geliştirilen muharip insansız uçak sistemi Bayraktar Kızıl Elma'nın da iki bin yirmi üçün ilk aylarında uçuş yapması hedefleniyor. Yapısal entegrasyonu büyük ölçüde tamamlanan, mekanik ve aviyonik entegrasyon süreci devam eden insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma'ya yönelik çalışmalar iki prototip üzerinden devam ediyor. Bayraktar Kızıl Elma, yüksek ve agresif manevra kabiliyetiyle görev yapacak. beş saat havada kalabilecek. otuz beş bin feet operasyonel irtifaya çıkabilecek. İHA teknolojisinin dünyada geldiği son noktanın örneklerinden olan Bayraktar Kızıl Elma, altı ton kalkış ağırlığına, bir buçuk ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahip bulunuyor. Yerli olarak geliştirilen ve envanterdeki tüm mühimmatları kullanması amaçlanan Bayraktar Kızıl Elma'nın T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabilmesi amaçlanıyor. Baykar'ın T C G Anadolu gemisine konuşlandırmak üzere geliştirdiği Bayraktar T B üç SİHA'da yeni yılın ilk yarısında gökyüzüyle buluşacak. Bayraktar T B üç, dünyada ilk defa kısa pistli gemiden konvansiyonel şekilde inip kalkan insansız hava aracı olarak çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. Bayraktar T B üç, sahip olduğu özelliklerle Bayraktar T B iki ile Bayraktar Akıncı TİHA arasında bir seçenek oluşturacak.